Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Babamla beraberiz. Elimizde bulunan ırkları ve hangi ırkın adı ne, nasıl olur, verimi nasıldır? Bunlarla alakalı küçük bir kısa video çekeceğiz. Hemen Kıbrıs bıldırcınlarımızı göstermek istiyorum. Bunlar piyasada Kıbrıs, Kanada, doğru söylüyor muyum baba?
Doğru, Texas.
Texas olarak geçiyor. Yumurta verimleri nasıldır bu hayvanların?
Güzel, aynı yani diğer bıldırcınlarla arasında bir fark yok.
Evet.
Sadece renk farkı var.
Onlar da uçmaya başladılar. Flaşı görünce korkuyor hayvanlar. Renk farkı var. Bunlar da aynı zamanda 40-45 günde yumurtaya gelen hayvanlar. Farklı cinsler arasında yumurtanın hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yumurtadan hayvanın farklı cins olup olmadığını anlayamazsınız. Haksız mıyım baba?
Doğru.
Aynı zamanda burada Amerikan jumbolarımız var. Bunlar da etlik olarak geçiyor. Flash'tan korkuyorlar arkadaşlar. Çok da açmak istemiyorum. Burada bizim damızlığımıza yatırdığımız jumbo bıldırcınlarımız var. Erkek olarak Ukrayna bıldırcını kullandık. Burada dişiler de Amerikan jumbo. İsteyen arkadaşlara döllü yumurta Türkiye'nin her yerine satış yapmaktayız. MNG ile anlaşmamız mümkün. Burada da Japon bıldırcını, namı değer yumurta makinesi dediğimiz Japon bıldırcınları mevcut. Şöyle en arkadaki şu döşü ballı olan erkek oluyor arkadaşlar. Şu öndeki 3 tane dişi de göğsü çilli olan kuşlarımız. Maşallah cam gibi kalem gibi hayvanlar. Yumurta sayımıza bakarsak bugün 2 tane yumurta almışız. Burada tekrardan jumbolar ve yanında erkek olarak Amerikan jumbo'yu Ukrayna'yı kullanmışız. Yanındakiler Amerikan jumbo bıldırcınları. Hayvanlar güzel baba, durumları maşallah.
Çok iyiler.
Burada da bir adet dişi Japonumuz, bir adet erkek Ukrayna'mız mevcut. Buradan da güzel kırma kuş alacağız. Bu dişi özel ayırdık arkadaşlar. Bazı kuşları seçiyoruz. Sal olarak, görsel olarak güzel oldukları için onları ayırıyoruz. Yumurta durumları da gayet başarılı. Yukarıda orijinal Ukraynalarımız mevcut. Bu tarafa gidersek burada da yavrularımız var. Yavruları da yavaş yavaş büyük kafeslere almaya başladık. Başka Akdeniz bıldırcınlarımız var. Onları da göstermek istiyorum. Hayvanlar korkuyor. Burada da flaştan çekiniyorlar. Burada da Akdeniz dediğimiz hayvanlarımız mevcut. Bunlar da artık yavaş yavaş yaşlanmaya başladılar mı diyeyim baba? Bunlardan da bayağı damızlık aldık. Burada gene kırma kuşlarımız mevcut. Bizim güzel renkli kuşlarımız vardı baba. Onlar nerede acaba? Onları arıyorum. Evet.
Anladım. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Sormak istediğiniz soruları bizlere videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.